Evet, herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Şöyle bir görüntüyü ayarlayalım. Güzel. Evet, şimdi e, bugün paylaşmıştım. Ne dedik? Aklınızdaki kişi ilahi adalet işlemiş mi? Şu anda ne yapıyor? Kendi güncel durumu ve ilahi adalet işlemiş mi sorularına bakacağız. E, yine kolektif bir açılımdır biliyorsunuz. E, bir de e, her gün katlanarak videoyu değişik arkadaşlarımız izliyor. Farklı farklı e, yerlere ulaşıyoruz. Farklı kişilere ulaşıyoruz. O yüzden ben kısaca kendimi tanıtacağım. Fazla da e, uzun sürsün istemiyorum video. E, ben biyoenerji uygulayıcısıyım. Yaşam koçluğu ve tarot bilinçaltı okumaları yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da dedikten sonra hemen bir tane ada çayımızı yakalım. Şöyle bir güzel bir arınalım. Ee, arkadaşlar hepsi benim tütsülerimin hepsi, mumlarımın hepsi, ritüellerimde kullandığım ve hepsi şifa çalışılmış ürünler. Onları da hatırlatayım istedim. Evet, bir tütsüleyelim. Şu kartlarımdan. Evet arkadaşlar. Tütsümüzü bırakalım. O kendi kendine tam da tutamadım. Evet. Oh, şöyle bir şifa olsun. Şurada tütsümüz yavaş yavaş yansın. Güzel koku geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Evet. İlahi kanallardan en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Sizlere en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Bakalım bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi şu anda mevcut durumu ve size yaşattıklarını yaşıyor mu? Neler oluyor hayatında okumasını yapacağız. Bu, bu videoya ne zaman denk gelirseniz izleyebilirsiniz. Zamansız zamana yapılan bir açılımdır. Haydi bakalım. Şunu bir kez daha bir ateşleyeyim ben arkadaşlar. Evet, süper. Evet, haydi bakalım. Bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi şu anki mevcut durumu nedir?
Bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi mevcut durumu ve yaşattığını yaşıyor musun? Haydi bakalım. Birkaç deste kullanayım. İkinci soruda size yaşattığını yaşıyor mu? Bir mevcut durumuna bakmak istedim. Bir destemizden daha alalım. Haydi bakalım, bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi şu anda ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nelerle uğraşıyorsun? Gündeminde neler var? Evet. Bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi ilahi adalet tecelli etti mi? Yaşattıklarını yaşıyor musun? Bir bakalım. En sonunda size Tanrıça kartlarından bir mesaj alacağım arkadaşlar. Şuraya iki kart geldi, aldım, kabul ettim onu. Bakalım gündeminde neler varmış. Arkadaşlar, aklınızdaki kişinin şu anki gündeminde finansal konularla ilgili bir çıkış yolu aradığını söyleyebilirim. Bir yerden beklediği parası olabilir, iş değişimi olabilir. Finansal konularla ilgili bir muhasebe yaptığı süreçten geçiyor. Diyor ki ben şu anda ne yapmalıyım? Yalnız arkadaşlar, aklınızdaki kişinin gündeminde <clears throat> bir bayan enerjisi var. Onunla ilgili bir öfke, bilememezlik, ne yapacağını bilemediği süreçler yaşıyor. Şimdi bu kimileriniz için aklınızdaki kişinin annesidir. Annesiyle ilgili bir öfke, bir sıkıntı süreçleri yaşanıyor olabilir. Eğer partneriniz e, evliyse, karmış, karmik bir ilişki içerisindeyseniz, şu anda yanında olan bayanla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Kimileri için annesi, kimileri için bir bayan enerjisi hakim. Onunla ilgili ne yapacağını bilemediği, kara kara düşündüğü bir süreçten yaşıyor. İkilemde arkadaşlar. Benim için diyor iki tane yol var. Burada bir ikizler, terazi, kova burcu enerjisi var arkadaşlar. Kılınç kralı ile beraber bu ek bilgidir. Siz burçlara e, odaklanmayın. Çünkü biz enerji okuması yapıyoruz. İkizler, terazi, kova burcu olabilir. Aklınızdaki kişi öfkeli bir kişiliğe sahip olabilir. Ani kararlar veriyor olabilir. Bazen de öfkesi yer yer kendine. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Kendine de çok kızdığı enerjiler içerisinde, öfkeler içerisinde.
Ve ikilemleri varmış. E, kimileri için de bir yolculuk, bir yola gitme durumları söz konusu ve aklınızdaki kişiyle aranızda bir mesafe olabilir, yol mesafesi olabilir. Diyor ki artık ben bu bilinmezlikten kurtulmalıyım. Hem finansal konularda, kimileri de ailevi sorunlar, dediğim gibi karmik ilişkisi yaşayanlar varsa e, yanındaki bayanla ilgili problemlerle ilgili kesinlikle net bir karar alma aşamasına girmiş arkadaşlar. Gündeminde bunlar mevcutmuş. Tılsım almasıyla beraber diyor ki yeni bir iş kurmalıyım. Yeni bir kapı açılmalı. Bana dediği süreçler. Bir beklentisi var arkadaşlar. Bir değişim istiyor. Onunla meşgul. Kimileri için de gerçekten hayatında mahkemeli olduğu süreçler olabilir. Finansal konularla mahkemesi olabilir ya da e, karmik ilişki yaşayanlar için yanındaki bayanla ilgili bir mahkemelik süreci var. Evet arkadaşlar, ne yapacağını düşünüyor ikilemde. Bakın Kılıç Kralı'nda, bu destemde, klasik destemde. Görüyor musunuz Kılıç Kralı'nda? Başını öne eğmiş, kılıncı elinde, savaşmaya bile şu anda dermanı gücü yok. Sadece ne yapması gerektiğini planlıyor. Hem finansal hem mahkemelik süreçler, hem yanında bir bayan enerjisi, eğer aklınızdaki kişi evliyse değilse annesiyle ilgili birazcık sıkıntılar olabilir dedi. Peki size yaşattığını yaşamış mı ona bakalım. Bir kartıma. Şimdi arkadaşlar aslında onun niyeti sizinle bir yuva kurmak, bir aile kurmak, bir arada yaşamak niyetinde imiş. Ama aklınızdaki kişi sürekli bir ikilem yaşamış, iki dünya arasında kalmış olabilir. Bu nedir? Ailesiyle sizin aranızda, işleriyle sizin aranızda. Aslında sizinle beraber e, güzel bir birliktelik, ciddi bir, bir, bir birliktelik yaşamak istemiş mi geçmiş dönemde? Evet istemiş. Yalnız arkadaşlar şu anda aklınızdaki kişi de aklınızdaki kişi de korkular çalışıyor. Korkuyor. Bir korkusu var. E, kimileri için bu uykusuz geceleri söyler. Kimileri için uzaktan bakıp size ulaşamamanın verdiği bir korkuyu anlatır. Yani sanki böyle size <clears throat> pardon arkadaşlar, uzaktan bakıyor, gelmek istiyor ama diyor ki Bir karanlık hissediyor, bir karanlık. Belki onu sizi istemeyeceğinizi düşünüyor. Belki de şu anda daha problemlerini çözemediği için, e, ikilemde olduğu için nasıl geleceğini bilemediği süreçte. Ama uykusuz geceleri var mı? Var. Korkuları var mı? Var. İllüzyon yaşıyor mu? Evet, yaşıyor. Diğer kartlarımıza bakalım. Oo. Arkadaşlar şimdi <clears throat> aklınızdaki kişi gerçekten size yaşattığını yaşıyor. Eğer size yalan söylediyse, sizi yarı yolda bıraktıysa, size e, vaatleri olup sonradan birden e, böyle karakter değişimi gibi, zaten İmparator kartında Koç burcu enerjisi vardır arkadaşlar. Dediğim dedik, ben bilirim, her şeyi ben yönlendiririm, ben ne dersem o olur enerjileri karakter olarak da hakimmiş ama son zamanlarda iyice belirgin olarak bu karakterini size göstermiş. Size ketum davranmış, sevdiğini göstermemiş. Aslında sizi kaybetmekten çok korktuğu halde, çok korktuğu halde ego çalıştırmış arkadaşlar. Benim, benim, benim demiş. Benim doğrum demiş. Başka da hiçbir şey dememiş ve size sevgisini göstermekte e, çok e, zorlanmış. Ketum, ketum. Egosundan ketum davranmış. Aslında sizi kaybetmekten çok e, korkmuş. İlişkiye çok sahip çıkmak da istemiş. Ama e, bakın burada kılıç beşlisiyle beraber sanki aşk değil de sanki bir savaşa girmiş. Ya kazanacağım ya kaybedeceğim demiş. E şimdi evren ona ne diyor? Sen diyor bu kadar kötü mü oldun? Bencil oldun, ego çalıştırdın. Şu anda da diyor bak yaşadığını yaşıyorsun. Kayıpların var. Hayatında iki kişiyle ilgili bir sıkıntısı var arkadaşlar. Bir kaybı var. Bir kaybı var. Onu da e, bu sırada söyleyeyim sizlere. Haydi bakalım. Arkadaşlar kartlara bakar mısınız? Kılınç sekizlisi ve ölüm. Arkadaşlar öyle ilahi adalet işlemiş ki inanın size ne yaşattıysa yaşıyor. Bakın ölüm kartı bitiş ve başlangıçtır ama dönüşemiyor. Geçmişin izlerinden kurtulamıyor. Sizinle yaşadıklarından kurtulamıyor. Sizden kurtulamıyor. Evet, E, çoğu için bu ilişki, aklınızdaki kişiyle ilişkiniz bitmiş mi? Bitmiş. Ama dönüşümünü sağlayamıyor ve ölüm kahrı gibi kahır çekiyor. Ve arkadaşlar kılınç sekizlisi bir batağa saplandım, ne yapacağımı bilmiyorum, ne yola gideceğimi bilmiyorum, ben bu bataktan nasıl çıkacağım diyor. Arkadaşlar genel olarak enerji şöyle bir yönde: aklınızdaki kişi çok pişman, geri dönmek istiyor, sizi stokluyor, ikilemleri var. Artık diyor ki gücünü toplamalısın, bir karar almalısın, ona doğru bir eylemde bulunmalısın diyor. Ama e, inanın ölüm kahrı, bakın Akrep Burcu'nun özelliği de vardır ölüm kartında. E, karman çorman, ölüm acısı gibi acı yaşıyor arkadaşlar. Yaşıyor. Ne yaşattıysa yaşıyor. Sizi kandırdıysa, entrikalar yaptıysa, işte e, karmik bir ilişkidir. Siz ön baştan bilmiyorsunuzdur ya da o bazı şeyleri sizden saklamıştır. Çünkü burada bir ketum enerji verdi. Size net gelmemiştir, yalanlarla gelmiştir. Bakın hayat ona geliyor şu anda yalanlarla. Ne yaptığını bilmiyor. Bak gelenler yalan, gidenler yalan. Görüyor musunuz? Sizin dışınızda hayatına girip çıkan insanlar görüyor musunuz? Hep bir rekabet, hep bir savaş, yalan. Mutlu olamıyor arkadaşlar, mutlu olamıyor. İnanın bana, size yaşattığını yaşatıyor. Tam da ezana denk geldi. Yaşattığını yaşıyor. Seni kandırdıysa şimdi onu kandırıyorlar. O hala e, bir şeylerin, savaşmanın derdinde ama Kılınç Kralı bize ne dedi? Ne dedi? İkizler Terazi Kova burcu, başı önünde. Öfkeli. Başını önüne eğmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Başı önünde. Neden? Kendi yaptıklarının muhasebesini yapıyor. Size yaşattıklarının ve kendisine öfkeli arkadaşlar. Şimdi diyor ki ben tekrar nasıl savaşacağım? Her şeyi bitirdim. Yalanlar söyledim. Ondan her bazı şeyleri sakladım. Ben nasıl e, gideceğim şimdi onun yüzüne bakacağım dediği enerjiler. Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ölüm kahrı gibi kahır çekiyor ve şu kılıç sekizlisi, inanın bana adım atacak hali yok. Kılıçlar saplanmış, eli kolu bağlı. Ee, ilahi adalet. Evet arkadaşlar, haydi bir de size şey yapalım. Konuşturma kartlarımızdan alalım. Şu anda, şu anda videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi ne söylemek isterdin? Ne söylemek isterdin? Gerçekten en derin bilinç altında kalbindeki duygularla ne söylemek isterdin?
Bakın arkadaşlar, ego dedik ya. Nasıl bir egolu partneriniz var? Nasıl? Benden ne yapmamı istiyorsun diyor. Şimdi zaten sen yapacağını yapmışsın. Hem kendine yapmışsın, hem yalanlar söylemişsin. Sen aslında burada, sizin yerinize yanıt veriyorum. Sen aslında burada en büyük zararı kendine yapmışsın. Şu anda da ego yaptı arkadaşlar. Yine ego gösterdi bize, görüyor musun? Şimdi ne yapmamı istiyorsun diyor. Hadi bakalım bir tane daha çekelim. Bu cevaptan tatmin olmadık. Çok egolu arkadaşlar. Bakın, okuyabiliyor musunuz? Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Arkadaşlar, açılımın başından beri dediğim neydi? Karmik bir ilişki olabilir. Karmik. Ondan dolayı bu kadar sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ama kimileriniz için de partnerler iki tarafta e, hani evli değildir. E, karmik bir ilişki olmayabilir ama geçmiş dönemde karmaları varsa bu ilişkide bedeller ödenmiş. Bu ilişki bedel ödenmiş. E, sanki size almanız gereken dersler varmış arkadaşlar. Bu ilişki diğer ilişkilerinizden farklı bir enerji hissediyorum ben. Çünkü burada hayatın, evrenin size öğretmek istediği bir şeyler varmış. Umarım almanız gereken dersleri almışsınızdır. Şimdi oraya da girmeyeceğim. Çok derin olur. Böyle e, konu başlıklarına devam ederiz. Almanız gereken dersler var. Karmalar var. Geçmiş yaşamda yaşanmış olanların bedeli bu ilişkide ödenmiş. Ama kimileri için de karmik ilişki. Yoksa diyor ki biz ruh eşiyiz. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili gönül dostları, tarot severler. Bir de tanrıça kartlarımdan alayım. Haydi bakalım. Bir tane onun için, bir tane de sizin için bir rehberlik kartı seçeceğim. Bu videoyu izleyecek kişinin aklındaki kişi için gelsin. Ve bu videoyu izleyecek kişi için bir rehberlik alalım tanrıça kartlarından. İlk önce aklınızdaki kişi.
Kendi yaratıcı etkin, kendine yaratıcı etkinliklerle ifade et. Şimdi diyor ki aslında evren ona, tanrıça kartlarımız. Şimdi partneriniz aklınızdaki kişi ikilemde, ne yapacağını bilmiyor. En büyük zararı size veriyorum derken kendine vermiş. Evren de ona diyor ki yaratıcılığını kullan, onu etkile. Belki de ikinizin bir e, şarkısı var. Diyor ki burada bir sanattan, müzikten bahsetti bize tanrıça kartlarında. Belki diyor işte beraber beraber dinlediğiniz bir müzik ya da bir şarkı ona gönderebilirsin diyor. Onun için <laughs> gitar bile çalabilirsin diyor. Ut mu, gitar mı arkadaşlar, yanlış olmasın. Diyor ki yaratıcılığını kullan diyor evren ona. Size ne diyor? Arkadaşlar, içsel bilgelik. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Arkadaşlar, biraz önce demiştim ya, hani bu ilişki size bir ders olabilir. Almanız gereken dersler olabilir. Karmalarınızdan bir nevi, karmalarınızdan bir nevi arınmanız için e, bu ilişkide bedel ödenmiş olabilir. <clears throat> Şimdi sizlere diyor ki iç sesini dinle. Yapman gerekeni biliyorsun. Onu yap diyor ve gecikmeden yap. İç sesine lütfen güven diyor. Arkadaşlar bir de şunu hissettim ben enerji olarak. Sizin, sizlerin üzerinde sürekli etkisi olan, sürekli konuşan veya sizi dikizleyen partneriniz değil. Evet, o su topluyor. Bu kendi yanınızda, etrafınızda olan bir enerji hissettim ben. Sürekli sizin yanınızda, sanki sürekli size bir şeyler söylüyor <clears throat> ya da size böyle dik dik bakıyor. Bu konuda size akıl vermek isteyen ya da fikir vermek isteyen ya da ne yapacağınızı bekleyen bir enerji olabilir arkadaşlar. Öyle bir enerji akışı geldi bana ama şunu söyleyeyim. Diyor ki sen hiç kimseyi dinleme, içindeki bilgeliğe güven diyor Tanrıça kartlarımız. Evet arkadaşlar, izleyenlere şifa olsun. Ve arkadaşlar ben abone olanlara, takibimde olanlara e, gönderiyorum bütün açılımlarımı. Niçin? Hem hayattaki alma verme dengemize dikkat etmek için, Hem de hissedemediğim enerjiye şifa gönderemem arkadaşlar. Yani benim takibimde, abonemde, abonemde olanlar, ondan sonra yorum yapanlar, beğeni yapanlar, ne hissediyorsanız olumlu olumsuz bir enerji içerisinde olmalıyız. O yüzden ben e, kendi abonelerime, kendi takipçilerime ve yorum ve beğeni yapan arkadaşlara alması gerekenleri almasını diliyorum ve onlara şifa enerjimi gönderiyorum. Umarım her şey sizin istediğiniz gibi yol olur. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. İlahi adalet işlemiş mi? Hem de çok fena işlemiş. Ölüm kahri gibi kahrı var arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, mucize, mucizelerle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.